2023'ün 28 Mayıs'ı. Kabuslar yakaladı beni yine. Dün gece yatağa yatar yatmaz gözüm aldı alacak, uyudum uyumadım belli değil, kabus yakaladı. Kabus. Kabus mu yoksa benim kurgum mu? Gözüm açık mı, uyku mu bilemiyorum. Birden Boğaziçi'nin tam ortasına düşmüşüm. Fena bir soğuk. Yüzme de bilmiyorum. Doğru dürüst bilmiyorum yüzme. 25-30 metre gidebilirim. Hadi diyelim 50'ye kadar gittim ama kıyıya çıkamıyorum. Çok mesafe var. Ölüm korkusu sardı beni bir yorgan gibi. Ölüm korkusu. Biraz sonra bembeyaz bir kayık, yelkenli mi, tekne gibi değişik bir kayık. İçinde sevgilim melek gibi. Biraz sonra bakıyorum, yanında bir erkek. Nasıl olduğumu anlatamam. Nasıl olduğumu anlatamam. Ölüm korkusundan daha beter duygular var. Allah'ım, Allah'ım ölümden korkmuyorum. Ölümden korkmuyorum. Ama kıskançlıktan sebep ölecek olmama kahrediyorum. Kıskançlıktan sebep ölecek olmama kahrediyorum. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım affet beni. Sana sığınıyorum. Tövbe ediyorum. Olumsuz duygulardan, olumsuz yönlerden hepsinden tövbe ediyorum. Sana sığınıyorum. Sana sığınıyorum.
Bu kıskançlık korkusundan sebep murt gitmek istemiyorum. Sana teslim oluyorum Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Evet, evet. Duyguların da ifrat olanı vardır. İfrattan da sana sığınıyorum Allah'ım. Allah hepimizi duyguların ifratından da korusun. Düşüncelerin ifratından da korusun. Her şeyin ifratından da korusun. İfrata düşenler hem kendilerine hem de başkalarına zarar verirler. İfrata düşmemek dileğiyle.